Diğer bir soru kardeşler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam eşimde musallat var. Musallat var kardeşler. Musallat ile kastettiği şey cin var kardeşler. Bizim toplumda kardeşler cinlere üç harfli denilir ya musallat denilir. Kimse cin söyleyemiyor. Yani üç harfli. İsmi cindir kardeşler. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Allah onları cin diye yaratmış. Tamam. Ya ma'şerel insi vel cin. Ya ma'şerel cinni vel ins. İn istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ard fenfuzu. La tenfuzun illa bi sultan fe bi alâi rabbikuma tukezziban. Kardeşler ismi cindir. Musallat değil. Allahu ala ve alem. Hocam eşimde musallat var yani cin var. Allah'ın hangi ismiyle dua edeyim? Ve sizlerden dua bekliyorum. Cezakallahu hayran. Allah Azze ve Celle eşine şifa versin. Allah Subhanahu ve Teala hangi kardeşimizde bir hastalık varsa, bir musibet varsa, bir bela varsa Allah Azze ve Celle ona şifa versin. Allahümme Rabben nas, أَذْهِبِ الْبَأسَ وَاشْفِ أَنْتَ الشَّافِي لَا شِفَاءَ إِلَّا شِفَاؤُكَ شِفَاءً لَا يُغَادِرُ سَقَمًا. Fakat kardeşlerimiz tabirlere dikkat etsinler. İslami tabirlere, üç harfliler, musallat, bunları kullanmayın kardeşler. Şeriatın elfazına dikkat edin. Şeriatın lafızlarına dikkat edin. Yani öyle bir inanç var. İsmini verdiğin vakit sana bulaşır kardeşler. Çok toplumdan duyduğum için, onun için bunu okuduğum vakit aklıma bunlar geldi kardeşler. İsimlerini Allah Azze ve Celle'nin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerini zikrettiği şeylerin isimlerini zikredin. Bunu söylemeyle beraber hocam eşimde musallat var demek kat'i bir hükümdür. Hükümdür. Gaybi bir hükümdür. Rukiye yapılmış mı? Bir ilim ehli, bu işten anlayan kişi bunu tespit etmiş mi? Etmişse böyle bir ibare kullanmasının bir beis yok. Vallahu ala ve alem. Fakat edilmemişse bazı işaret ve emarelerden meydana gelen bazı işaret ve emarelerin akabinde bu isim, bu hüküm verilmişse bu caiz değildir. Kardeşler, yani içinde bulunmuş olduğumuz zaman diliminde gerçekten Şizofren olan rukyeciler vardır. Rukyecilerin çoğu şizofrendir kardeşler. Onların çoğu yani cin musallat olmuş gibi bir sıfatları ve halleri var yani. Çoğunda da zaten kardeşler rukiye yapmaya elverişli bir dinde, bir itikat da mevcut değil. Ve onların bazısı da yani rukiye yapabilecek Kur'an-ı Kerim'in tilavetine elverişli değildirler. Kur'an-ı Kerim'i okurken hatalı okumaları, lahnul celi, açık hatalar yapmaları ve Kur'an-ı Kerim'in ahlak ve adabını bilmeden rukiye yaptıkları sabittir. Bunu bir bilelim. Böylesi adamların vermiş olduğu hükümlerin akabinde onda cin var, bunda cin var, onda cin var. Böyle olursa cindir, şöyle olursa kardeşler toplumun %90'ı cinlidir. Rukyecilere göre toplumun %95'i cinlidir. Niye kardeşler? Çünkü herkese yönelip rukiye etmek istiyor yani. Yani ben öyle şeyler duymuşum ki kardeşler. Yani buradan ne anlatmaya dilim varıyor kardeşler. Aklıma geldiği vakit bazen dehşete kapılıyorum kardeşler. Yani azim bir şey. Öyle şeyler söylüyorlar ki kardeşler, bir akıllının, yani bırakın Müslüman ilim ehli olmaz, bir akıllının söylemediği şeyleri söylüyorlar kardeşler. Ben bu durumu bilmiyorum. Allah Subhanahu Teala eğer dediği gibi ise kardeşimizin Allah Azze ve Celle ona şifa versin. Fakat bilmediğiniz hükümleri kesinlikle vermeyin kardeşler. Bakın kıyamette Allah Azze ve Celle bu cümlenin hesabını sorar. Sen eşinde cini gördün mü? İşaret cin değildir. Emare cin değildir. Musallat değildir kardeşler. Dikkat etmek lazım. Gerçekten bir ilim ehli ise, bu işte mahir ise, tecrübe ehli ise, selef ve halefin bu konudaki yönlendirmelerini okumuşsa, tıp tecrübesi varsa ve bu hallerden anlayan biri ise ala ra'si vel ayn demişsem cin varsa Allahu alem ve alem. Gaybi bir meseledir. Yani rukiye yapmış, rukiye anında bazı kesin kat'i verilere erişmiş ve bu ismi vermiş olabilir. Allahu alem ve alem. Ala kulli hal demiş ki böyle böyle olursa Allah'ın hangi ismiyle dua edelim? Kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin hangi ismiyle dua ederseniz edin ama duada ihlaslı olun. Gece namazına kalkın, Allah'tan isteyin. Eşşafi olan Allah'tan isteyin. Allahümme Rabben nas ezhibil be's veşfi enteşşafi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua ediyor. Allahümme Rabben nas. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım. Ezhibil be's. Musibeti, belayı gider, hastalığı gider. Vezhibil be's veşfi, şifa ver. Enteşşafi. Çünkü şafi olan, şifa veren sensin. Veşfi enteşşafi şifaen la yugadiru sakama. Akabinde hiçbir hastalık bırakmayan bir şifayla şifa ver.
Eşşafi ismiyle dileyin. Er-Razzak ismiyle Allah'tan size şifayı rızık olarak vermesini isteyin. Allah Subhanahu ve Teala Rahimdir, Erhamur Rahimindir. Size merhamet edecek. Size merhamet edecek. Vallahi Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala'ya yönelmek, ondan istemek, ağlamak, Allah'tan istemek, ağlamak, Allah'tan istemek. Allah'ım ben mazlumum, bana yardım et. Allah'ım bana sahip çık. Allah'ım bana merhamet et. Allah'ım beni şeytandan muhafaza et. Kişinin bu şekilde dua etmesi 100 tane rukyecinin adamın üstüne toplanmasından daha hayırlıdır. Onun için kardeşler Allah'a yönelin. Allah'tan isteyin. Allah'a yönelin. Allah'tan isteyin. İbnül Cevzi Rahimallahu Teala'nın dediği gibi başınıza bir bela ve musibet geldiği vakit veya herhangi bir şey Allah'tan istediğiniz vakit çocuk gibi olun kardeşler. Çocuk ahlaklı olun. İsteyin, vermese Allah ağlayın. Bir çocuk babadan bir şey ister, anneden bir şey ister. Baba ve anne vermediği vakit ağlar. Verene kadar da ağlar. Ve neticede çocuğun dediği olur kardeşler. Bu şekilde. Allah Azze ve Celle Subhanahu Teala kulu kendisine elini açtığı vakit, ağladığı vakit, hayal olduğu vakit, ağladığı vakit, istediği vakit, ısrar ettiği vakit ben elimi açtım Allah bana yardım etmedi, bana icabet etmedi demeyinceye kadar Allah ona icabet edecektir. Kul bıkmadığı müddetçe Allah bıkmayacak. Yeter ki insan Allah'a yönelsin ve şifanın Allah'ta olduğunu bilsin. Sadece kardeşlerimize tavsiyemiz kavramlara dikkat edin. Diğer bir husus, gaybi meselelerde kesin hüküm belirtmeyin. Sonuçta bu la takfu ma leyse leke bihi ilim. Bilgi sahibi olmadığın şeylerin peşine düşme. İnne sem'a vel basara vel fuad kullu ulaike kana anhu mes'ula. Göz, kulak, akıl, beyin, bunlar hepsi Allah hesap verecek bunlardan dolayı. Kardeşler hüküm burada bu vardır veya burada bu yoktur demek bir hükümdür. Şer'i bir hükümdür. Akli bir hükümdür. Ve adet ile tecrübeyle verilmiş bir hükümdür. Vallahu ala ve ala. Dolayısıyla kardeşler dikkat edelim inşallah. Allah Celle ve Ala şayet kardeşimizin dediği gibi ise Allah Azze ve Celle eşine şifa versin. Allah Azze ve Celle tüm hasta müminlere şifa versin. Allahümme amin.